Merhaba minik dostum. Ben yine senin arkadaşın Çiçek. Bugün seninle çok ama çok önemli bir şeyi konuşacağım. Suyu. Ben her sabah güne merhaba derken en çok neye ihtiyacım var biliyor musun? Suya. Hem de tertemiz suya. Su içmeden sen ne kadar dayanabilirsin? Ben de öyleyim işte. Eğer su olmazsa yapraklarım solar, büyüyemem. Tüm doğa susuz kalırsa dünya üzülür. Su sadece içmek için değil, ellerimizi yıkarken, duş alırken, sebzelerimizi yıkarken hep onu kullanıyoruz. Ama bazen boşa akıtıyoruz. Bu da doğaya zarar veriyor. Ama sen harikasın. Biliyorum. Su tasarrufu yapabilirsin. Mesela dişini fırçalarken musluğu kapatabilirsin. Yağmur suyunu biriktirip bitkilere verebilirsin. Suları dikkatli kullanarak çevrene örnek olabilirsin. Unutma, bir damla su binlerce canlı için hayat demek. Sen suyu korudukça ben hep çiçek açacağım.